Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. 22-28 Mart haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yaylar, Güneş Koç burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Venüs de bu hafta itibariyle Koç burcuna geçişini yaptı. Sizin için güzel bir hareket tabii ki. Özellikle Venüs'ten güzel destek alacaksınız bu dönemde. Güneş'ten de güzel destek alıyorsunuz. Yaratıcılığınız artıyor, özgüveniniz artıyor. Daha coşkulu, daha heyecanlısınız. Yaşamın keyifleri, eğlenceli yönleri de ilgi alanınızda daha fazla olabilir. Evet, ay ışığını büyütecek bu hafta. Pazartesi ve salı ay Yengeç burcunda olacak sevgili yaylar. Parasal konularda biraz hassas olabiliriz hafta başı. Zaman zaman kendimizi biraz güvensiz hissetmeniz, biraz zorunlu yapılan harcamalar, masraflar nedeniyle üzerinizde maddi baskılar hissetmeniz mümkün. Çarşambadan itibaren bu enerji dağılacak. Ay Aslan burcuna geçecek. Daha iyimser olmanız, daha olup bitenleri biraz kabullenmeniz, akışa bırakmanız mümkün. Size mutluluk veren, keyif veren, heyecanlandıran konularla da ilgilenebilirsiniz. Fiziksel aktiviteler, seyahatler olabilir, geziler olabilir, belki spor ve hobiler yine ön planda olabilir. Duygusal hayatınızda da daha girişken ve cesur olmanız mümkün ve yeni şeyler öğrenmeniz de mümkün. Biraz ufkunuzu açabileceğiniz günler her alanda olabilir. Neyi merak ediyorsanız onu araştırıp yeni yeni bilgiler öğrenebilirsiniz. Cuma ve cumartesi Ay Başak'ta daha çok sorumluluklarımız, biraz daha hani işimiz, mesleğimiz, kariyerimizle ilgili konulara odaklanıyoruz. Daha çalışkan, daha düzenli, daha titiz davranabiliriz ya da bizden beklenen konulara daha fazla odaklanabiliriz. Bunlar ev ve aile ortamındaki beklentiler de olabilir. Hafta sonu artık dolunay meydana gelecek Terazi burcunda 8 derece Terazi dolunayı 11. evinizi aydınlatırken tabii ki hayatımızda da biraz böyle hızlı gelişmelere neden olabilir, farkındalıklar yaratabilir. Dolunay aslında sizin geleceğe dair hedeflerinizde, umutlarınızda belirgin tesirler yaratabilir. İş hayatınızla ilgili bazı açılımlar olabilir örneğin. Daha önce yaptığınız çalışmalar, yaptığınız hazırlıkların karşılıkları gelebilir. Ödül de alabilirsiniz. Maddi manevi bazı güzel kazançlar da elde edebilirsiniz bu dolunayda. Hedeflere ulaşmanız mümkün. Bazı hayalleriniz, dilekleriniz gerçek olabilir örneğin. Güzel bir dolunay. Bunlar ilişkilerinizle de ilgili olabilir. Yani bir aşk ilişkinizle de ilgili bir hedefe ulaşabilirsiniz. Ya da bir işbirliğiyle ilgili önemli hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Sosyal hayatınızda ait olduğunuz bazı arkadaş gruplarında ya da ekip çalışmalarında da bir şeylerin netleşmesi ya da bazı dönüşümler içerisine girmesi bu dolunayla birlikte gündemde olabilir sevgili yaylar. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.